Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda S2G Şırnaklı. Bugün kanalıma ve videoma hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar vermişsiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz, durumunuz iyidir. Bugün Arthur Cevo'ya ghost attık. Arthur Cevo. Arkadaşlar şöyle şu videoya bomba bir like atmayı unutmayın. Bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Şöyle güzel bir atlayışımızı yapalım hemen. Atlayışımızı yapalım. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizden ricam yorumlarda kime ghost atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdilik let's go, videonun tadını çıkarmaya geçelim. Hadi bakalım.
İnşallah ghost yoktur. Ghost atan yoksa sıkıntı yok.
İnşallah. Ghost sıkıntı olursa.
Evet. Harbiden sıkıntılı. Lan lan Şırnaklı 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 Şırnaklı, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Şırnaklı.
Oy oy oy, bunlar onlar. Onlar mı?
Sakın ölme.
Kaçtı.
Oğlum nasıl düştünüz siz? Şırnaklı bu maçta ne işi var?
Ya Şırnaklı.
Nerede?
Marked a location.
Burada burada ben
Nerede?
Watch out!
Adam her yerde ghost atıyor ya.
Ya! Senin yapacağın.
Help!
Ya al Nur, bir şey söyleyeceğim Nur. Nur sen mi söyledin aynı maçtayız diye?
Abi.
Nur sen mi söyledin ona?
Abi valla ben demedim.
Ya Allah için ya. 1 vs 4 de kurban olayım ya.
Adam her yerden ghost atıyor ya. Adam ghost atıyor ghost.
Ya yeter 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 ha Şırnaklı, yeter ha yeter ya, emoji çekiyor bir de. Bir de emoji. Bir de emoji çekiyorsun bana neden? Bitir vur hadi.
Ha.
Bitir vur hadi.
Yatın lan aşağıya. Yatın lan. Ne oldu? Mermi atın mermi. Oy, içinden geçtik, içinden mermi atamadılar mermi. Buradaki nereye gitti? Oy, YT tabu tabuza vurdum. YT tabu tabuza vurdum. Çok güzel, çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Tamam, çok iyisin.
Şşş, sakin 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 sakin. Bu aralarda hep Livikçilerden geliyorum. Dün Arthur Mero Livik'te yakaladım. Bugün Arthur CEVOYU Livik'te yakaladım. Bakalım Erangel'daki kimi yakalayacağız. Şu hakimi al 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 al. Aa, burada bizim bak. Burada geliyorum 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 agam geliyorum agam geliyorum. Tamam. Köşeden gidelim. Bir tane Hacı Bekir lokumu yakaladın mı? Yakala iki gün. Nerede? Yat lan aşağıya ya! Mermi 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 mermi.
Chat bir şey söyleyeceğim. Allah için bu Allah'tan reva mı? Ya işte burada güzel güzel oyunumu oynuyorum. Şırnaklı sen benden ne istiyorsun? Bırak kardeşim bir huzurlu bir oyun oynayayım burada ya. <clears throat> Ver şunu. Mermi mermidir. Mermi lazımdır. Yakın oynayalım birbirimize. Kesinlikle düşmeyelim. Kesinlikle ölmeyin. Düşeni yakarım.
I got supplies.
Bak toplan buraya. Toplan. Toplan gel. Toplan gel. Toplan gel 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 gel. Bulunduğum yere.
Bir Hacı Bekir lokumu gelir mi? Güm. Abi! Abi dur abi abi dur. Ha efendim cano.
Vallahi abi.
Valla adamsın lan sen, adamsın lan sen. Gel gel gel.
Abi.
Gel.
Sen beni öldür, ben seni eklesem olur mu?
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Ben seni
Efendim? Efendim?
geliyorum. Sen beni
Dur dur sakin ol sakin ol, sesini alamıyorum, sesini alamıyorum.
Allah. Abi sen beni öldür, ben seni ekleyeceğim. Arkadaşlık isteği atacağım. Sen beni öldür. Bak ismim Fake Al. Sen beni öldür.
Seni ekleyeyim mi?
Ekle abi lütfen.
Valla.
Abonem.
Evet, videolarına like atıyorum.
Şu anda videodayım, tamam mı?
Ghost atıyor.
Arthur Cevo'ya ghost attım, onların takımına 1 ve 4 attım, sen de denk geldin değil mi?
Aynen abi. Abi lütfen ekle.
Ekleyeyim mi? Ekleyeceğim hadi lan. O zaman vuruyorum, sen bana arkadaş isteği at o zaman, tamam?
Tamam vur.
O zaman
Vur abi, sıkıntı yok.
şöyle güzel bir like iste o zaman YouTube videosu için. Şu anda bu videoyu YouTube'a atacağım. O zaman 1000 like gelirse, tamam mı? Şu videoya 1000 like gelirse söz veriyorum sana RP de açacağım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın Şırnaklı abi için. Ya çok güzel oynuyoruz. Benden söylemesi. Ve abonenizi alırım.
Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Tamam vuruyorum, sen bana arkadaş isteği at, seni ekleyeceğim, tamam. Tamam.
Tamam abi. Vur.
Tamam. YT tabutaf tamam. Tamam zaten kayıt açık, bunu alırım. Agam. Şu çocuk için bir tane like'ı çok görme. Bence bir like bir de aboneyi hak ettik şu çocuk için. Beni sevenler zaten like, videonun ilk başında bile like atmıştır bence. Adamsınız lan siz, adamsınız. Güveniyorum size, 1000 like gelir bu videoya. Bence 1000 like değil de 10.000 like. Yok lan 10.000 like değil de 5000 like gelir belki ya. Daha hiçbir videom 10.000 like almamış ya. Bakalım belki o da olur ya. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol lazım. Buraya öyle bir müzik yakışır mı? Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol lazım. Tamam tamam, go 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 go, biz gidelim. Go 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 go, let's go let's go let's go let's go.
Bakma sıktım yanlış. Aa fişek atmışlar ha bak buradan. Soldan. Oy Aslı'ya bak. Aslı. Aslında işin aslı öyle değildir. Biz Aslı'yı bot zannederdik de Aslı iyi oyuncuymuş. Şu arabayı alalım, yaklaştıralım şeye. Bilmesen de olur sen Kadir. Şöyle güzel bir park yapalım. Lazım olur. Çalmasınlar. Burada UMP mermisi var. Alan al.
Haydi chat haydi chat haydi. Tam zamanı. Aa karşıda adam var. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna.
Bizden birisi burada kalsın. Biz midi kalacağız. Tamam ben bunu aldım. Kadir sen burada kal. Sen burada kal. Nur, Sero gel biz şeye gidelim. Biz mide gidelim. Mid. Sanki Şırnaklı midde ya.
Geldim.
Sanki Şırnaklı midde.
Sanki abi çünkü
Tamam. Gidelim.
bana da öyle geliyor.
Sen burada kal. En azından eğer takımı bizi alsa bile kaldırırsın bizi. Sakın gelme ha. Sakın. Sakın.
Let's go. Ya Allah bismillah hadi. Bak bu sefer de beni vurursa ben de sizi vururum.
Watch out!
Nerede açar? Drop mu? Ya drop'u boş ver. Ne bu şimdi senin yapacağın işi ben. Ya Allah için drop'u niye işaretleyip ben oraya bakıyorum lo. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut give me, tut give me, tut give me.
Tuttum abi.
<clears throat> Dikkat edin ha bombaya. Gene hepinizi bombayla almasın. Bak attı bombayı ben biliyorum ama bu adamın ruhunu biliyorum, ruhunu.
Abi bombası yetişmez buraya ya.
Gelmez gelmez, boş artık boş, biz alırız onu. Burada önümüzde mi o? Sakin.
Avradım. Tamam, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Kaldırma bitmiş. Oo, kaldırma da kapılmış.
Dal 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 dal. Bende sırt çantası yok, uçamıyorum yukarı ya. Allah için o. Follow me. Çatıda mı o? Çatıda. Bak. Kadir gel, Kadir gel, Kadir gel, kaldırma bitti. Kadir gel, kaldırma bitti. Kadir gel, kaldırma bitti. Kadir gel, alana girmemiz lazım. Ben sen tek başına kalacaksın şimdi. Ben sana gösteririm. Nerede o? Kimi vurdu? Tam o adam vuruyor. Dur dur dur. Vuramazsın artık kardeş.
Watch out! Help!
Bizim alana kaçmamız lazım. Dur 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 dur, burası iyi. Burası iyi, burası iyi. Ama arkam sıkıntılı ya. Arkamdaki adamlar vurmasa iyiydi. Benim alana kaçmam lazım. Sen nasıl vurursun lan onları? Onlar benimkiler lan, onları ben vuracağım.
Kaçıyor.
Sen
O bizi gördüğü için sürekli kaçıyor. Abi AVM sıkan var.
AVM'si var.
AVM'si var. O 5 nokta bir tarafta, AVM'li bir tarafta. Ya kurban olayım ya. Bu ne, biz nasıl bir maça düştük ben lan? Biz nasıl bir maça düştük böyle?
Abi AVM'li burada, AVM'li neye gösteriyorsunuz siz?
Watch out!
Gel gel hızlı hızlı hızlı. Vurdum ben seni.
Adamsın lan, Cevo vurdu, Cevo onları vurdu. Aa Şero'yu vurdu, birisi Şero'yu vurdu. Sus sus sus. Aa Nur da onu vurdu. 1 ve 3 kaldık. Şşş. Aa tepeye gidiyorlar, dur dur dur. Şu loot'u almam yok mu? Sus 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 sus. Büyük pusu atacağım bunlara. Büyük pusu atacağım, çıldırtacağım bunları, çıldırtacağım. Uy. Aa o kim? Aa, eve nasıl alacağım? Nasıl gireceğiz? Alan geliyor. Sol alttan.
Toplan toplan toplan, etrafıma toplan. Etrafıma toplan. Abi sadece Şırnaklı kaldı.
Adam var.
Sadece Şırnaklı kaldı. Bu maç bizde.
Burada.
Watch out!
Nerede?
Burada abi, önünde evde.
Sıksana evimde burada diyorsun, önümde diyorsun.
Abi göremiyorum, göstermiyor.
Bu böyle atılmaz. Böyle atılır, yat lan aşağıya. Oy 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 oy, yat lan aşağıya. Hayyak.
Ben sana göstereceğim Şırnaklı. Sen dur. Ben yayını kapatıyorum. Yayını kapatıp sana ghost atıyorum. Bak, bak yaptığı hareketlere bak. Nereye gelmiş.
O bombayla atılmaz, beni bot mu zannettiniz? Yat lan aşağıya Arthur Cevo. Yat aşağıya Arthur Cevo.
Victory belongs to us.
Hayyak hayyak. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hepinizin Allah gönlüne göre versin inşallah.
Herkesin eline emeğine sağlık. Yani şu videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videodaki hangi yayıncıya ghost atmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Baş tacısınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.